Merhaba arkadaşlar, T V sekiz ekranlarında yayınlanan Survivor yarışmasında sürpriz aşk iddiası gündeme geldi. Henüz taraflar bunu itiraf etmedi ancak güçlü deliller çiftin aşk yaşadığının apaçık kanıtı. Ünlüler takımında yarışan Sercan, gönüllüler takımının güzel yarışması ve bizleri güldürerek gönülleri fetheden Nisa'ya resmen aşık oldu. Öyle ki Sercan-Barış kavgasının altında da bu aşk çıktı. Acun Ilıcalı bu aşkla ilgili ilk kez konuştu. Survivor'da geçen hafta Sercan ve Barış birbirine girmişti. Oyun sırasında bir hayli gerilen ikili arkadaşlarının araya girmesiyle birlikte sakinleşmişti. Sercan kavganın sebebini Barış'a daha önce bir sırrımı verdim. Barış bunu takım değiştirdiği zaman karşı tarafa söylediği sözleriyle açıklamıştı. İddiaya göre Sercan'ın büyük sırrı Nisa'dan hoşlanmasıydı. Sosyal medyada da bu olay büyük bir yankı uyandırırken Sercan'ın bardağındaki detay aşkı ele verdi. Sercan adada kendisinin kullandığı bardağa S ve N harflerini yazarak aşkını bir kez daha itiraf etmiş oldu. Survivor'ın yeni yayınlanan fragmanında da dikkat çeken sahneler oldu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp videomuza like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.